Yanıyorsun Fuat abi. Yeni bir ETS2 videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok ama çok mutluyum. Artık yavaştan mod yapım işlemine başladım arkadaşlar. Yaklaşık 2 aydır böyle sürekli bir yerlerden mod yapımını öğrenmeye falan çalışıyorum. Onlarla uğraşıyorum ama ilk defa dün böyle şans eseri mi diyeyim artık, biraz daha azmederek mi diyeyim, mod yapmayı kapmadım demeyeyim de yavaş yavaş öğrenmeye başladım. Ve ilk yaptığım şey de basık şasi. Bu şasiyi size vereceğim ama şöyle illaki hatalar vardır. Bunları bana iletirseniz çok sevinirim. Çünkü daha yolun başındayım. Sizlerle beraber bu hataları düzelterek iyi bir mod yapımcısı haline gelmek istiyorum. Madem bu işi yapıyoruz, niye kendi modlarımızda oynamayalım? Niye ben yaptığım modları sizle paylaşmayayım? Tabii hepsini değil, bazılarını özel bir düşüncem var. Eğer ki iyi bir mod yapımcısı olursam. Şöyle çok çok uzatmak istemiyorum ama gerçekten çok mutluyum bunu çözebildiğim için. Bu yola ilk koyulduğumuzda hatırlıyorsanız ben bir şey demiştim. Sizlere iyi modları ulaştırmaya çalışmak benim asıl amacım demiştim. Şimdi inşallah bu modları bizler yapacağız. Yine sizin istekleriniz doğrultusunda ben yapacağım ve sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Ufaktan böyle bar falan, demir falan yapabiliyorum. Demirlere slot falan ekleyebiliyorum. Şu an yapamadığım bir boyalı parça olayı var. Onu da çözdüm ama henüz uğraşmadım. Çünkü daha dün yaptım bunu sadece. Bugünden itibaren artık yavaş yavaş uğraşmaya başlayacağım bu işlerle. Böyle bugün de elimizde bir Range T var ve benim basık şasisini yaptığım bir Range T. Çok fazla modumuz var. Onlarla beraber harmanlayacağım. Beni mutlu eden şeylerden birisi de bu basık şasinin bu modlarla entegre bir şekilde çalışıyor olması. Bazen böyle basık şasileri indiriyoruz. Hani çamurluk falan yapmıyor, hiçbir eklenti atmıyor ya. İşte bu arkadaşlar sizin için güzel bir şasi seçeneği. Ve bunları çoğaltacağım şöyle. Birden fazla seçenek olacak. Mesela açıklama kısmına ekleyeceğim. Önü basık, arkası kalkık, tam basık şasiler diye size en güzellerini vermeye çalışacağım. Ayrıca araç yapımına da başlamak istiyorum bu aşamalardan sonra. Tam bir araç yapıp sizlerle onları da paylaşmak istiyorum. Evet, Range T'mize hemen başlayacağız ama ya bu kadar çalışmışım. Bunun hatırına şu kanalıma takip et, kanalıma abone ol. Sonra bildirimleri aç. Şu videoyu da bir beğen be kardeşim. Ayıp ediyorsun bak. O kadar uğraşıyoruz ya. Tamam hadi girelim bakalım. Giremiyoruz. Bir çalıştıram aracı.
Dur. Buton box'ım burada çalışmıyor da. Şöyle bir ileri gidip geri gitmemiz gerekiyor. Böyle tatlı mı tatlı bak, şeye de sürtmüyor ha. Öyle bir yapmışım ki bak bak sürtmüyor bak. Tabi bu lastik büyük, küçük lastik. Küçük lastik taktım, ondan sürtmüyor. Lastik de güzel duruyor bu arada. Şimdi gevezeliğin lüzumu yok. Sevincimi sizinle paylaşmak istiyorum. Onun için gevezelik ediyorum. Kusura bakmayın. Bu küçük lastik onun için böyle ama biz önden başlayacağız. Küçük lastiği çıkarayım önce. Ufak bir deneme yapmıştım çünkü. Şöyle büyük lastik takayım. Önü azıcık kalksın. Önüne demir falan takacağız çünkü. Şöyle burada Ayhan abimizin Blade 1974'ün Range T addonsu var. Onunla uyumlu herhangi bir problem çıkmıyor. Ben yaptığımda siz alırsanız bana söyleyin mutlaka. Bunu da kullanabilirsiniz. Güzel, gayet güzel mod. Şimdi zaten içeriğini göreceksiniz. Ben harmanladım bunların hepsini, öyle kullanacağım. Bir de Glover modumuz var. Onu da vereceğim. Onu da kullanabilirsiniz. Renault'un gerçekten çok güzel eklentileri var. Kullanmak isteyen kullansın. Şöyle Renault Trucks bu kalsın. Bu güzel duruyor. Aracımız beyaz olacak. Beyaz değiştirmeyeceğim. Şimdi en alttan başlayalım. Nelerimiz varmış. Şimdi Glover'dan gelen bu demirler var. Aynı zamanda Range T addons. Yani bu şunların Blade 1974'e ait olduğunu bilin arkadaşlar. Sürekli demek istemiyorum. Bu addons diye söyleyeceğim. Buna da Glover diyeceğim. Glover yazdığı için. Üstünde yazanları söyleyeceğim. Bilin ama. Böyle. Bunları kullanmayacağım. Şöyle ufaktan ben kafama göre bir dizeceğim buraya. Bakayım. Yani bildiğiniz üzere bunlar bana şey diyor. Bugün değil dün bir arkadaş söylemişti de. Yani ışık koyuyorsun araca ama gündüz kullanıyorsun. Ne alaka falan yazmış. Kardeşim ben her zaman söylüyorum, bunları kendim için değil sizler için yapıyorum. Buradaki amacım da güzel boyamışsın abi, vallahi beğendim burayı. Bak şöyle şöyle güzel boyanmış. Tuttum ama siyah kullanan burayı. Yani benim buradaki amacım sizleri güzel içeriklerle buluşturmaya çalışmak. Katiyen bu eski piyano black olduğu için eski farlarımızı kullanacağız büyük ihtimal. Şöyle bir bakalım eski farlar duruyor mu? Farlar nerede ki? Farlar uçtu. Farlar yalan oldu. Her taraf piyano black kullanamayacağız o zaman. Değil mi? Şurada mıydı lan farlar? Tamam. Şöyle yapalım bakayım. Şimdi ben burayı şey yapmak istiyorum. Piyano black. Heh, burası oldu. Şurası oldu mu? Oldu. Şurası olacak mı?
Sizin istekleriniz doğrultusunda şeyler de yapıyorum. Az önce dediğimi unuttum. Bu arada bununla uğraşırken. Diyeceğimi unuttum daha doğrusu. Yani anlayın ya. Buradaki amacımız işte sizleri şeylerle buluşturmaya çalışmak. Şunu takınca bozuldu değil mi o az önce? Aynen, bunu takınca bozuldu ama burası da piyano black'ken aşırı güzel gözüküyor ya. Telefonumun sesi açık kalmış. Şöyle piyano black takalım ama işte farlar gitti. Farları nereden açıyorduk? Ben hiç hatırlamıyorum farları açtığım yeri. Neyse, farları geri getireyim şöyle. Böyle kalsın. Piano Black Evolution var bak. Blade 1974 abimize ait. Aa, farlar geri geldi. Demek ki o Piano Black'le olmuyor. Ama böyle de tatlı oldu. Şöyle gayet güzel oldu. Şimdi yukarıya çıkalım. Şuraya koyarız sonra. Burada ayrıca şey de var. Slotlar da var şöyle. IJS'den gelen. Bunlar da Steam üzerinden geliyor. Onlara da sahip olabilirsiniz. En sonunda göstereceğim yine şeyleri. Buraya bir Renault koyduk mu? Burası şey kalsın istiyorum. Bunlar da boyalı bu arada. Yani renkli, boyalı değil. Renkli ile boyalının ne farkı var? Çok bir farkı yok. Şeyli, ışıklı arkadaşlar, ışıklı. Heyecandan konuşamıyorum, baksana. Reflektörler niye kırmızı? Paint reflektörmüş. He, tamam. Turuncu güzel duruyor burada. Turuncu olsun. Bak burada da şeyler var. Şuraya bir tane şöyle bir şey takacağım. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Ama Piano Black de, şurayı da Piano Black yapsak belki ama şu an bir şeyler deneyesim geldi ya aşırı. Yok. Beğenmedim bunu. Glover'dan devam edelim şöyle. Hepsinden takıyorum ya. Buradan Glover olsun. Yukarıya Glover taktığımız için bunda Glover taktım. Ufak bir detay diyeceğim ama boyalı değil bu arada. Olmadı o. Buraya ne koymuşsun abi? Bakalım hemen. 520. Çok şey krom yap, çok değil, hiç krom yapmayacağım. Piano black artı şey yapacağız dedik çünkü. Şöyle aynalara piano black yapalım. Burada Ayhan abimin güzel bir modu var. Ben onu bayağı seviyorum. Bu arada beyaz hiçbir şekilde gözükmüyor şu an yukarıda. Bu da güzel. Glover'dan gelen. Bu da güzel. Ama ben şuna bayılıyorum ya. Acayip güzel duruyor bu burada. Bunlardan da yapmayı deneyeceğim. Çizimim iyi değil henüz ama yapacağız onları da.
Logoyu değiştiremiyoruz değil mi? Logoyu değiştiremiyoruz. Şimdi bu arabanın önüne şey gitmez mi ya? Demir. Şöyle siyah bir demir. Demire de karizma duran bir şey takarız. Aa, bunda edition'ı söylemedik ama herhangi bir edition fikrim yoktu. Bir öncekine ne edition dedik? Baba yılan edition. Standardı neymiş? Siyahmış. Burada boyalısı var. Şurada tam boyalısı var. Böyle dursun. Bu da Glover'dan geliyor. Şunlar geliyor arkadaşlar. Bunlar da var bende. Bunlar da güzel ama biz bu aracı çok bastığımız için bu yere sürtüyor. Bak bunun bayağı bir şeyi var bu arada. Üstünü falan kapatıyorsun bak. Değişik. Bunları da vereceğim. Range T baba ya. Yani yapmış adam. Ya ben bir modda en çok sevdiğim şey, benim bir modda en çok sevdiğim şey fazla olması, yani çok çeşitli olması ve slotunun bol olması. Kardeşim bugün şeyini atmıştım. Bu yaptığım modla alakalı. YouTube'da bir şey paylaşmıştım. Abi Steam'de paylaş dedi. Kardeşim henüz daha Steam'lik olmadık be. Daha bugün başladık bu işe. İnşallah o günler de gelecek. Yapacağız onu da. Şöyle bunu takabiliriz ama çok şey durmuyor. Spor durmuyor. Yani spor dediğim modern durmuyor aslında. Şöyle şunu takalım. Bu niye bir tarafa... Ha, şurası oldu. Şöyle. Buraya da bak ekstra bir şeyler takabiliyorsun. Şuradan siyahını takalım bunun. Önüne aynı olsun ama şunu takacağız. Şu jantı değiştirmek istiyorum hemen. Hemen jantımızı değiştirelim. Bunun Ultra Polished, Ultra One Polished'ini takacağız. Şöyle bir kapak, siyah kapak takalım. Şuraya da oo bak, eklediğim bir şeyden farklı şeyler de gelmiş. Bunlar neymiş? Şuna bir yaklaşalım ya. Bu önemli. Bunlara bakmadım ben hiç. Bence oo, bu bijon da hoşuma gitti. DAF'ın bijonuymuş. He, şeylerin bijonu. Renault'unki nasıl? Hepsi aynı ki. Şunlar var. Bu oyunun kendi bijonları iğrenç ya. Şuna bayılıyorum mesela. Bir önceki videoyu bundan yapmıştık hatırlarsanız. Bunlar da güzel. LS bu işi yapıyor. Bu da fena değil. Şu da güzel. Bu defa bunu yapalım mı? Yapalım. Şuraya da bir Alkao takalım. Hep Alkao takıyoruz ama güzel abi, ne yapalım? Allah Allah.
Şu iyi. Bu gobeğe ne taksak ki? Raven mı taksak? Ortayı siyah yaptık öbüründe. Bunu da siyah yapalım ama böyle kocaman bir şey çıkmasın tabii ki oradan. Şun Meritor Duff Vanity şöyle yapsak. Yani fena durmadı aslında ama. Neyse öyle dur. Aa bak bu bijonlardan da varmış. Kaçırıyorum her şeyi ya. Neyi? Şunu takmıştık değil mi biz? Şimdi arkası da güzel. Arkasında da güzel şeyler var. Seçenekler var. Bak şöyle bir şey var. Bak burada Glover'um var. Range T addons'um var. Her şeyin var abi. Hepsini kullanabilirsiniz. Burada benim en çok hoşuma giden şey çok çakışmıyor. Çakışan illaki bir şeyleri vardır ama bence çok çok çakışmıyorlar bunlar. Şunu kaldırmamız lazım. Çünkü bununla olmadı. Arkadakinin slotu bu. Şöyle yapsak. Bir saniye tekrar bir şey deneyeceğim. He, bu direkt ona ekliyor zaten. Tamam böyle kalsın. Şurayı değiştirebiliyoruz mu? Değiştirdik bile. Fena olmadı da. Şurası boyasız oldu bunun ya. Olmadı bu. Ben sevmem öyle işleri. Neyse normal takalım madem. Ya da hemen Blade 1974'ün şeyine bakalım. Ha, bu da güzel. Bu kalsın. Şunlara bakalım hemen. Şu fena durmuyor ama şunu takayım. Tamam. Ha, burası geri gitmiş. Şunu takmıştık. Bunun altına da şunu mu takmıştık? Yok. Şuradan takmıştık bir şey. Tamam sen çık. Bunu takmıştık. Şimdi kardeşim orası ışıklı. Şu depesine şunu takacağız. Kalkalım da şöyle. Heh. Burada kornalar var. Depesine ne taktık? Şunu taktık. Burada ışıklarımız var. Oraya yine şey geliyor bu arada. Şeyden geliyor. Range T Addons'tan buralara şeyler geliyor. Dur bakayım şöyle miydi bu? Heh. Böyle geliyor. Sonra da aklıma getirmeye çalışıyorum da. He dur. Muhtemelen şey yaptığımız için, karıştırdığımız için bütün modları şey olmuyor. Yoksa buraya şey geliyor. Şöyle açık şapka geliyor. Hatırlıyorum onu.
Ya da orada bir şey yaptık biz. Şurasını boyayalım. Dedim ya en başta belki ufaktan şeyler olabilir. Bunu takmayacağım. Çünkü çok fazla şey yapmak istemiyorum şu an. Işık. Siz de sıkıldınız bundan biliyorum. Ara ara söylüyorsunuz. Şöyle bir şey takabilirim ama bunun beyazını takacağım şöyle. Herhangi bir şey takmayacağım üstüne. Sade olsun. Ya da belki birkaç bir şey. Orada bir şey var zaten sanki ya. Yok. Sarmışlar orayı. Tamam neyse. Şimdi orayı da yaptık. Orayı da yaptık. Şuraya ne var? Buraya şöyle old school değil bu. Bu faça da değil ya. Tam faça bir tır da değil yani. I love my Renault. İşte bu güzel. Vallahi Family Renault da güzel. Şu iyiymiş ya. Abi vallahi sen de var ya. Bayağı çalışıyorum bu işte he. Şimdi kaçırdığım bir şey var mı diye bakıyorum da. Şurada ne var? Yok, onu geç. Şurayı taktık. Buraya bakmadık. Buraya da bir şöyle siyahı geçsin diye bir klima takalım ya. Havalandırma mı klima mı neyse o. Şunu da piyano bilek yapacağız. Buraya bakmıştık. Başka da bir şey kaldı mı? Sanırım kalmadı. Renault'umuz burada var. Şurada. Ha, bunu çıkaracaktım dur. Böyle güzel duruyor ya. Böyle de güzel duruyor da böyle daha güzel duruyor bence. He, buraya T Dreams belki daha iyisi vardır ya. Yok, beyaz güzel. Beyazı sevdim ben. Şimdi içine geçmeye gerek var mı? İçinde ne var ki? İçini ben şöyle bir göstereyim. İçinde Sicil'ımız var bildiğiniz gibi. Ya bunlara da çalışmak istiyorum ama çok abidik gubidik şeyler var. Bakalım. <laughs> Abim ya bak bak bak. Şöyle hemen Blade 1974'ten dur şunu önce bir çıkaram. Bir arkaya ne yapıyor bir bakalım da. Şunu şöyle bir çıkaralım. Bunlar neymiş? Şunlara bir bakalım. Şu Renault yakışır ya. Çok abartmaya gerek yok. Beyaza ne gider? Mavi gider abi beyaza. Battaniye koyam. Yastık koyam. Alevli alevli. Osman.
Osman dayı. Açık kalsın burası. Su koyan buraya. Kola içmiyoruz. Hadi çay koyan be. Takım koymayacağım. Ana sığmadı ki bu buraya. Red Bull mu içeyim? Kahve içeyim ya. Bu tam oturdu buraya. Cuk oturdu. Şuraya bir tom tom. Linç yemek istemiyorum. Şu şeyden takacağım şimdi. Linçlersiniz kesin. Şunu geri takalım. Türk. Bu açık olan, bu kapalı olan. Kardeşim helikopter. Ne var başka? Şöyle bir Angry Birds gider oraya. Şimdi dışarıdan bir daha bakacağım arabaya. Şuralara belki bir şeyler var da işte dediğim gibi çakışıyor da olabilir. Siz indirin. Allah dur lan. Ben bunu söylerken şuraya şeyleri de ışıkları da takayım bari. Turuncu takmayacağım ya. Ne takacağım biliyorsunuz mu? Blue. Buradaki amacım söylediğim gibi... Ay ne güzel görünüyor. Umarım bunda da linç yemem. Niye olmasın ki? Herkes istediğini takmakta özgür. Ben burada faça tır yapmıyorum sonuçta. Tır modifiye ediyorum. Çakışma olabilir arkadaşlar. Herhangi bir çakışmada bana bildirirseniz ben de düzeltmeye çalışırım. Nasıl düzeltileceğini henüz bilmiyorum ama mantık yürütüyorum bunu yaparken. İşte Photoshop bildiğim için, katman bildiğim için mantık yürütüyorum. Öyle devam etmeye çalışıyorum. Bunları böyle ara ara basık şasilerini vereceğim size. Ama asıl projemiz tabii ki premium olacak. Premium'dan çok dertliyiz maalesef. Çünkü bana inanılmaz derecede premium sordunuz. Abi premium yok mu? Abi niye premium modifiye etmiyorsun? Abi hani nerede premium derken ben de artık dayanamadım. Sırf demeyeyim ama büyük oranda sizler için öğreniyorum şu an her şeyi. Yani baskılarınız başka şeylerde de baskı yapabilirsiniz anlamına geliyor bu. Yapabilirsiniz yani. Yapmamı istediğiniz bir şey olursa. Niye bu kadar parlak her şey? Yağmur da yağmazsın yani.
Yağma yağmur. Nasıl geçireceğiz yağmuru? Bir kodu vardı onun da. Heh, geçti. Şimdi kardeşim gene değmiyor ha. Bakayım şuraya değmiyor. Of of, iyi basmışım gerçekten ya. Değmiyor hiçbir yere. Değiyor mu lan yoksa? Sıfır ya cidden. Buradan daha güzel parlıyor. Benim tuşların hepsi gitmiş. Korna takmadım. Bir arkadaşımız da Arap korna var abi sen de niye takmıyorsun diyor da. Kardeşim Arap korna çalışmıyor ya. Bilmiyorum niye çalışmıyor ama çalışmıyor. 1.40'tan sonra çalıştıramadım ben o modu. Bu arada bu arabanın da egzozu vardı. O da çalışmıyor. İlginç. Yanıyorsun Fuat abi. Aşağı inebilsem aşağı ineceğim biraz daha. Aşırı parlıyor ya. Şu an OBS ekranımdan daha güzel parlıyor bu arada. Yani size aktarılacak olan görüntü buradaki görüntü. Bende o kadar güzel parlamıyor. Orası bayağı iyi. Unuttuğum bir şey vardır illaki. Heyecanıma verin onda. Aracımız bu. Hemen şimdi 24 yapalım vaktimizi. Umarım yağmur da yağmaz. Yağmadı. Yansımalar müthiş. Farlarımız güzel. Uzunlarımız iyi. O tuşuna bastık. İçerideki ışığımız yandı. Bak bu şey kadar parlamıyor. Kırmızı kadar parlamıyor. Bu gerçekten dokuları falan da çok güzel gösteriyor şu an. Araba resmen gerçekten içindeymişsin gibi gözüküyor. Böyle tatlı şey bir sade bir modifiye yaptık. Umarım güzel olmuştur. Yorumlara şeyinizi bekliyorum, tepkinizi bekliyorum. Modlarımız devam edecek arkadaşlar. Tek tük böyle yapmaya başlayacağım. Yani belki bir bir atarım. Böyle mesela bir yeri değiştiririm, atarım o modu tamamlayıp. Sonra bir yeri daha değiştiririm, atarım.
Şu an nasıl olacağına karar vermedim ama modlarımız gelecek yavaş yavaş. Öncelikle tabii ki basık şasi modlarım gelecek. En başta da dediğim gibi böyle birazcık basık, önü basık, tam basık gibi ama tatlı olacak böyle. Hani bazıları basıyordu, arka çamurluktan tekerlek çıkıyor falan filan, öyle olmayacak tabii ki de. Tatlı, güzel, sizin kullanabileceğiniz tarzda basıklar yapacağım. Bunu linkliyorum. Yorumlara mutlaka belirtin eğer problem yaşarsanız diyorum ve şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her zamanki gibi mod sıralamasını koymayı unutmuşum yine. Şimdi mod sıralamasından önce bir şey söylemek istiyorum. Beni fotoğraf modunda oyundan attı. Onun için şöyle söyleyeyim. Evet, oyunun başında size vereceğim dedim, kullanın dedim ama eğer ki bir problem çıkarsa bununla ilgili sorumluluk almak istemiyorum. Kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Bununla kaynaklı olduğunu düşünmüyorum yine de. Çünkü bunu kaldırdığımda da oyuna giremedim. Bir şeyler bir şeyler oldu ama ne oldu bilmiyorum. Hiçbir şekilde oyuna giremedim. Modları kaldırıp tekrar yükledim. Böyle bir şeyler yaptım. Girdim oyuna. Birkaç modu da kaldırdım hatta. Şimdi girebiliyorum ama kesin garanti diyemiyorum. O profilimin içine dahi neredeyse giremedim bu araç gözüktüğünde. Modları kaldırmak zorunda kalabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Daha geliştirmeye devam ediyorum. Sonuçta daha yeni yaptım bunu. Ama inşallah ondan değildir. Yine de vereceğim ben size. Açıklama kısmına da koyacağım. Yazacağım yani sorun çıktığını. Şimdi burada Renault Range T Improvements var. Touring All Truck Package var. Light Pack by CB Modding. Alttan yukarı gidiyorum. Interior Backlights, Poppy Pack, Well Rim Pack, Well Accessory, LS Well Pack, Wells Pack by 50K, Truck Accessory Pack, Range T Add-ons, Renault T Piano Black Parts, Range T Low Deck, Autumn'un bir de Lightbox'ımız vardı. Şimdi bunu tekrar oyuna gireceğim. Şeyi yapmadım ama oyun modları silip geri yüklediğim için bazı parçalar gitti maalesef. O yüzden yeniden yapmam gerekiyor ama yapmadım. Şöyle göstereyim, herhangi bir problem yaşamıyorum şu an. Ama işte bunlar gitti. Belki de bunlardandır, bilmiyorum. İşte bazen fazla mod yüklemenin sebep şeyleri oluyor, zorlukları. Böyle kötü şeyler olabiliyor. Bak mesela şeyler değişmiş. Bunu yapmamıştım ben. Böyle bak burası da değişmiş.
Dediğim gibi hepsini bir arada kullanmak zorunda değilsiniz. Kullanmayın da derim. Profilinize bir şey olabilir. Ben kullanıyorum. Geri düzeltmek zor olsa da bir şekilde düzeltebiliyorum. Ama siz istemiyorsanız kullanmayın arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Sorumluluk almıyorum. Her şeyi söyledim. Çıkıp da bana işte sen bunları bize verdin, biz kullandık, senin yüzünden profilimiz gitti demeyin. Videoyu tamamen izlemeden beni suçlamayın kesinlikle. Bu da böyle. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.